Hemen yayını beğenin arkadaşlar, hemen. Hoş geldiniz. <clears throat> Merhaba. Hemen yayını beğenin bakın. Arkadaşlar sevmek sevmemekle alakası yok. Yayına yanlış şeyler yazıyorsunuz. Az dikkat etmek lazım. İnsan önüne çıkıyoruz. Tamam, gördüm zaten.
Hı hı. Bak böceklere bak. Maya.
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 Evet.
Maya. Arı Maya.
Maya.
Mama yedim mi? Çorba içti mi? Yemek yemiyor mu? Patates hemen yapın da yer bundan sonra bu. Sada çorba verme.
Patates de yedi biraz önce bu.
Ha. Şşt. Masal. Patates yiyeceksin. Patates ye de büyüyor. Ara sıra haşlama yapın anne. Tuzla beraber yer. Patates haşlama. Masal. Ne diyecektin orada?
Nasıl yatıyorsun, düşeceksin? Nasıl yatıyorsun? Düşeceksin ya.
Ciran sağ ol. Arkadaşlar bunu artık alışın. Yani ne kadar beğeni olursa YouTube bizi o kadar daha şey yapar arkadaşlar. Daha çok kitleye ulaştırır.
Yastığını al da yere yat hadi.
Daha çok insana ulaştırır.
Yastığını al da yere yat.
Bizi bilmeyenler bilir. Bilmeyenler de kendi bilir.
Al yastığını aşağı yat hadi.
Aşağı.
Ha buraya yat aşağı.
Daha çok kitleye ihtiyacımız var arkadaşlar. Artık şuraya geldiği zaman
Yat hadi aşağıya.
Daha çok kitle gelir arkadaşlar. Her zaman alışkanlık haline getirin. Yayını gelir gelmez beğenelim ki daha çok insanlara hitap edelim. Zamanla her şey olur. Olmasa da olur. Olduğu kadar da olur.
Anne, anne, anne,
Gel.
Karıncalar bak.
Karıncalar ya. Karınca, sen parkta kovalıyordun ya karıncaları. Gel yanıma. Karıncalara bakıyordun ya sen. Karınca işte onlar. Bak karınca asker. Bak miğferleri de var. Amanın. Bak. Karınca askerlere bak. Allah Allah. Gözleri şebelek şübelek. Aleykümselam Cemil. Hoş geldin. Yeni gelenler. Arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Welcome. Welcome from. Aleykümselam Kenan. Hoş geldin. Welcome to Strace. Anladım hocam. Arkadaşlar artık herkes ayağını denk alacak işte. Hayat böyle daha acımasızlaştı. Bizde de hep sıkıntılar var. Sıkıntısız insan yok artık. Bundan sonra da olmayacak zaten. Merak etme. Aleykümselam. Zenginin de rahatı kaçacak arkadaşlar.
Kulağın mı acıdı?
Merak etme.
Gel bakayım.
Anladım Eda.
Gel bakayım.
Hiçbirimizin keyfi yok arkadaşlar maalesef.
Ne var kulağında senin?
Borcun harcın içinde takla ata ata gidiyoruz. Hepimiz zor durumdayız.
Buran mı acıdı? İçi mi acıyor?
Annen ne oldu da Eda? Evimi terk etti. Geçmiş olsun.
Hı. Tamam, yarın senin sağlık ocağına götürürüm beni. Kulaklarına baktıralım.
Annene ne oldu?
Kulağım acıyor diyor. Boğazları şiş, kulağına mı vuruyor, ne yapıyor?
Kulağın mı acıyor?
Gel bakayım nasıl.
Öksürük şurubu vermedi mi siz bunu? Sıcak çorba içirin bunu da kendine gelsin. Yok mu?
anne,
Hepsi. Boğazın mı acıyor?
anne,
Bakayım.
Masal.
anne,
Bize artık hayatında ayaklarının üzerinde durmaya alışacaksın güzel kardeşim. Ne oldu bilmiyorum ama sana ben bütün seçenekleri sundum. Biz sana buradan bir yardımcı olamıyoruz.
Acıdı mı? Anne gelsin de doktora götüreceğim seni.
Allah Allah.
Tamam mı?
Ya da sana inanmıyorum bu konuda. Bilmiyorum.
Acıdı.
İlaç vereyim mi sana? Tamam otur da ilaç getireyim hadi.
Evet, yeni gelenler.
Hadi otur ilaçlarını getireyim sana. İlaç iç de geçer bu, tamam mı?
Ağlama. Eda gene bak atacağım seni gene yayından. Bu sefer atacağım, daha almayacağım. Şu yalanları konuşmayın diye söyledik. İnanmıyorum arkadaşlar. İspatın ne? Hangi Alman gazetesinde çıktı? Bak arkadaşlar, yalanla burada ajitasyon yapmayın.
Acıdı.
Acıdı mı? Geçecek o şimdi, ilaç içelim.
Masal.
Mani.
Masal. Arkadaşlar benim sıkıntım bana yetiyor fazlasıyla zaten. Sürekli birileri geliyor yalan konuşuyor. Ben yalana artık karnım tok. Bana ispat yapman lazım. Neyle ispatlayacağım? Nerede? İspatın ne? Hangi Alman gazetesinde yazdı? Ben bulurum Google'dan. İspatla bakayım. Hangi haber sitesine düştü? Ispatla bakayım. Saf mı var senin karşında? Atıyorum seni şimdi. Ispatladın, ispatladın, ispatlamadın, atılıyorsun yayından kanaldan. Bir daha da kimsenin sıkıntısına bakmıyorum. Arkadaşlar bana yalandan yok o oldu, yok bu oldu. Ajitasyon yapmayın benim kanalımda. Adam gibi gelin dertleşin, sohbetinizi yapın.
Anne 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 anne.
Sizin yüzünüzden bak yayınlarım düşüyor burada.
Koyam.
Geçti mi kulağın?
Niye gerek duyuyorsunuz? Yalan konuşmaya ne ihtiyacınız var? Yani yalan konuşmaya niye ihtiyaç duyuyorsunuz arkadaşlar? Salak mıyız biz burada?
Gitti.
Eski İsmail gitti arkadaşlar artık.
Anne bitti.
Yani burada kimse ajitasyon yapmasın bunu.
Baba.
Benim zaten derdim sıkıntım bana yetiyor. Fazla taşmış. Çevremizdeki insanlara zor yetişiyoruz. Bir de bana burada yazmayın arkadaşlar. Bak bir defa affettik Eda. İkinciye yine akıllanmadın.
Anne anne
Yani
Niye vereyim?
Yardım.
Eda sen artık gözümden düştün.
Ha? Kulağına su vurma, vurma.
Kedi git yanımdan. Masal kulağına su vurma.
Tamam geçer şimdi, geçecek o.
İspatla bak. Eda 26.
İlaç içtin ya geçecek o, tamam mı?
Tamam.
Anne.
İspatla bakalım.
Tamam geçecek o şimdi hadi.
Eda 26. Yalan konuştun değil mi gene? Çünkü bir ispatın yok.
Tamam konuşma.
Ama arkadaşlar benim duygularımı niye sömürüyorsunuz? Yani karşınızdaki adamın iyiliğini niye suistimal ediyorsunuz? Annem öldü falan cartçut diyorsun ya arkadaşlar. Benim böyle konuşmam yasak.
Anne bu fufu.
Evet.
Fufu.
Ha?
Anne koya fufu.
Kulağa hu hu vurulmaz.
Fufu.
Kulağın mı ağrıyor senin?
Ay. Anne.
Acıdı mı? İlaç içtin ya geçecek şimdi, tamam mı?
Masal.
Ay.
Masal.
Tamam. Hadi yat, geçecek şimdi. İlaç içtin geçecek şimdi, hadi yat. Tamam yat hadi. Tamam götüreceğim, annen gelsin o doktora gideceğiz, tamam mı?
Ağrı kesici şurubu var diyor onun.
Verdim.
Masal ağlama kızım ağlama. Anam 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 anam.
Ses yok. Şu bezini alan, bezin dolmuş. Gel bezini alayım.
Neyse yazan yoksa yayını kapatıyorum arkadaşlar. Madem kimse yazmıyor.
Geçti mi? Tamam dön de bezini alayım hadi.
Kedi çekil yanımdan.
Dön de bezini alacağım hadi.
Kedi git yanımdan.
Dön. Dön aşkım hadi dön. Dön.
Baban ne olacak? Seni merak etmez mi?
Tamam. Dur silelim bezini.
Burada yemin etmene gerek yok, atıldın.
Aynen. Baktım zaten. Arkadaşlar kapatıyorum yayını ya.
Ay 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 ay. Ya. Anne.
Yok, kapatıyorum yayını ya. Bunlarla uğraşacak durumumuz yok. Daha canlı yayında yapmam belki. Samsun. İyi niyetimizi iyice şey yerine koydular. Arkadaşlar kimsenin sorunları, sıkıntıları beni alakadar etmiyor. Sohbet edin. Gelin burada sohbet edin, aboneleşin. Yani ufak tefek sıkıntılarınızı konuşabilirsiniz. Öyle büyük sorunlarınızı halletme yeri değil burası. Biri der o oldu, biri der hayırdır ya. Tamam acımaz hadi. Ben kendi sıkıntılarımı halledemem. Gelin ilacı olsa başına sürer. <laughs> Bak çocuk vız vızlar ya. Allah'ım beni güldürdüler gene. Hiç sorma, bizim derdimiz bize yetmiyormuş gibi. Bir de yalan konuşuyorlar ya, beni öyle hep çıldırtıyorlar. İnanıyordum ben ona. Ben kardeşim diyordum o kıza. Bak bana yalandan yok falan filan ajitasyon yapıyor. Ha, siz misiniz benim iyi niyetime suistimal eden? Bulursunuz için birini bundan sonra. Yarın bugün değiştim mi? Ya bak adam değişti. Alakası yok. Sizin yüzünden ben değiştim. Alakası yok işte. Ha, bak. Demek ki bir affetmediğimi bir daha affetmeyeceğim bundan sonra. Bu da bana akıl bağısı olsun. Kanki kapatıyorum, canım sıkıldı ya. Hadi görüşürüz. Akşam açarsam açarım yayını. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.